Evet arkadaşlar, bugün pirinç pilavı nasıl yapılır onu sizlere göstereceğiz. İlk olarak yapmanız gereken pirinçlerimizi güzelce yıkıyorsunuz. Daha sonra pirinçlerimizin içine pirincimizin üst yüzeyini geçecek kadar ılık su ekledikten sonra ve tuzumuzu da ekledikten sonra, fazla tuz eklemeyin. Çay kaşığının yarısı kadar ekleseniz yeterli. Ekledikten sonra yaklaşık on on beş dakika bekliyorsunuz. Daha sonra pirincimizi süzüyoruz ve soğuk suyla tekrar süzmeye devam ediyoruz. Çünkü suyumuz tamamen berraklaşması lazım. Su ne zaman berraklaştıysa artık pirincimiz pilav yapmak için hazırdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere suyumuz berraklaştı. Şimdi suyumuzu süzüyoruz ve artık pirincimiz pilav yapmak için hazır. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyduk ve şu anda kurutuyoruz. İçine üç yemek kaşığı tereyağımızı ve bir yemek kaşığı da sıvı yağımızı ekledik. Evet, suyumuzu süzdüğümüz pirinçleri tenceremize ilave ettik ve yaklaşık dört beş dakika boyunca pirinçlerimizi kavuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra tenceremize su ilave edeceğiz. Fakat pirinçlerimizin tenceremiz içinde tane tane olmasına dikkat ediyoruz. Yani bu dört beş dakikalık dilim içinde kavururken önemli nokta burada pirinçlerimizin tane tane olması. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu ilave ettik ve daha sonra da yeteri miktarda tuzumuzu ilave ettikten sonra yaklaşık on on beş dakika boyunca pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Ve tabi bu yüksek ateşte olacak bu on on beş dakikalık süre. on on beş dakika sonunda zaten yaklaşık olarak suyumuz çekmeye başlayacak. Suyumuz çekmeye başladığında pirinçlerin üzerinde topak topak kabarcıklar olmaya başlayacak. İşte o zaman ocağımızın altını kısıyoruz ve yavaş ateşte de beş dakika, yaklaşık beş dakika pişirdikten sonra pilavımız yemeğe, servise hazır olacak. Arkadaşlar, ben pilavımı yaparken tavuk suyu kullanmadığım için, normal su kullandım çünkü. Normal su kullandığım için, e, tavuk bulyon ekledim içine. Sizler de suyu ekledikten sonra tavuk bulyon ve tuzumuzu ekleyip yaklaşık on on beş dakika yüksek ateşte, daha sonra da ocağımızın altını kısarak beş dakika boyunca da kısık ateşte pişirdikten sonra pilavımız servise hazır olacak.
Evet arkadaşlar, ocağımızın altını kapattık. Yaklaşık beş on dakika boyunca da kapağı kapalı bir şekilde pilavımız dinlenecek. Buharını çekecek ki tamamen güzelce pişsin. Daha sonra servis yapabilirsiniz. İster karabiber ekleyip, ister üzerine domates ekleyip servisinizi yapıp afiyetle yiyebilirsiniz.